Sevgili gençler, değerli öğrencilerim. Çok uzun zamandır planladığınız, istediğiniz bir yere, üniversiteye geldiniz. Artık bir üniversitelisiniz. Sizlere bir rektör olarak değil, bir büyüğünüz olarak, bir ağabeyiniz olarak seslenmek istiyorum. Lütfen yeteneklerinizi fark edin. Yeteneklerinizi önemseyin ve yeteneklerinizi geliştirin. En az bir yabancı dil öğrenin. Kendinize zaman ayırın. Unutmayın, zamanın hızla geçtiği bir süreçtesiniz. Üniversitemizdeki alan derslerinizle sakın yetinmeyin. Üniversitemizdeki öğrenci topluluklarımıza mutlaka katılın ve katkı sağlayın. Üniversitemizin size sağladığı sportif ve sanatsal alanlarda kendinizi geliştirin. Üniversitede ve özel sektörde yaşamınızı kolaylaştıracak, yaşamınıza katkı sağlayacağına inandığınız bilimsel ve kültürel etkinliklere katılın. Sonra arkanıza yaslanın ve gelecek dört yılı sakin bir şekilde planlayın. Planlarınız adım adım gerçekleşince inanın çok mutlu olacaksınız. Okul arkadaşlığı son nefese kadar süren bir arkadaşlıktır. Kendinize iyi arkadaşlar, iyi dostlar edinin. Dostluğun ve arkadaşlığın kıymetini iyi bilin. Bana, hocalarınıza ve yönetici ekibimize her an ulaşabilirsiniz. Bizler sizin uzun yıllardır hayalini kurduğunuz üniversiteyi yaratmak için ve çağın sunduğu en iyi imkanları sizlerle buluşturmak için buradayız. Unutmayın, üniversitemiz sizin ikinci yuvanızdır. Adını Dumlupınar Zaferi'nden alan Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'ne hoş geldiniz, safalar getirdiniz.